Selamlar YouTube. Bugün size Abyss Trader'ı nasıl kullanacağınız, yani nasıl Legendary ve mor materyal, mor kıyafet, mor giysi elde edeceğinizi ve bunların tier'ları var. Örnek veriyorum, set bonusları var. Hangi set bonusu sizin için daha mantıklı? Siz kendiniz karar verirsiniz. Yani morun farklı, Legendary'nin farklı. Bu tier 2'de de böyle 3 seti var. Bir mor, iki tane de Legendary. Bunda da aynı şekilde tier 1 için de konuşuyorum. Abyss Dungeon'dan düşürdüğünüz şu taşları, Elemental Fury'leri, onun dışında şu Night Owl'ları nasıl kullanacaksınız? Ne yapacaksınız? Onu göstereceğim. Kısacası geliyorsunuz. Mesela bir şehirdeyim ben. Rohendel'liyim. EB, AB yazdınız. Craft Abyss Equipment var. Bu reise geliyorsunuz, tamam mı? Tıkladınız. Burada diyor ki Night Oa. Onun dışında Legendary'ler için Elemental Fury istiyor. Bunların aynısı Tier 2'de de var, Tier 3'te de var. Tier 1'i her yerde craftlayabiliyorsunuz galiba. Her yerden kastım Tier 1 yerlerde craftlayabiliyorsunuz. Anika, North, Vern, Shushhrine, East Lutheran, işte Rohendel, Tier 2'ler Yorn ve Phaeton'da, Tier 3'te Punica'da. Farklı bölgelerde farklı Abyss Dungeon Trader'lar mevcut. Tier 2'den kastım da zaten GS score olarak söylüyorum. Geldiniz, set bonuslarına böyle üstüne gelerek bakabilirsiniz. Attack speed veriyormuş. Bunun ilk set bonusu move speed veriyormuş. Alttakinin ilk set bonusu işte ne veriyormuş? Dodge attıktan sonra speed ve movement boost veriyormuş. 6 saniye kadar falan. Bu şekilde bakabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Bunları alıyorsunuz. Bu arada Gear'dan Gear'a geçirmeyi de göstereyim. Hani ben bunu aldım, ben buna tekrardan artı mı basacağım diyorsanız eğer onu da anlatayım. Bir tane göğüslük çekelim kendimize. Bir tane de silah çekelim kendimize. Yok, 5 tane istiyormuş. Pantolon çekelim. Ben bunların artılarını nasıl aktaracağım? Birader bunu gösteriyorsun da artı aktarmayı da gösterseydin keşke diyorsanız. Geliyorsunuz. Bakın Gear Transfer kısmına giriyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Koyuyorsunuz. Artık bu artı 9 olacak benim üstümde. Basıyorsun abi. Artık üstümü mor yaptım. Daha çok defansı falan var işte. Defansı artıyor büyük ihtimalle. Aşağıda statları yazıyor bak. Physical defense bunda 30'muş. Bunun 51 gibi düşün. Anladın mı? Mor ve Legendary olması bunları etkiliyor.
Değiştirdim. Sağ tıkladım, üstüme giydim. Artık üstümdeki setin mor oldu. Daha çok defansım var gibi düşünebilirsiniz. Alttaki bonuslar artıyor. Attack speed de kazandım %8. Bu şekilde üstünüzdeki setinizi hem bonusunu alırsınız hem de legendary yaparsınız, mor yaparsınız. Artık size kalmış. Hangi set bonusunu istiyorsanız onu yapın. Tier 2'de ben Paladin'de şey kullandım. 3 setten de ikişer parça kullandım. 3 setin buff'ını aldım. Aynı şeyi yapabilirsiniz. Mesela alttaki sizin için daha OP gelir. Onu yapabilirsiniz. Bir altındaki OP gelir. Onu yapabilirsiniz. Klasınıza göre davranmanız gerekiyor kısacası. Bu kadar. Görüşürüz YouTube. Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Bye bye. Dayıcım, bu tekte fullenen cam potu nereden alacağım? Satan yer var mı? Onu kullanma. Var. %60, %70 canını dolduran potlar var ama kullanmana gerek yok. Early için kullanma. Phaeton'da oluyor tier 2. Nasıl yok lan? Kalaca'da var işte. Ha, ne demek yok? %30'lara basalım mı? %30'lardan kastın quality bakımından mı? İtemi kırarsan eğer parçayı geri verir. Berke boostla beni. Yeter lan. Siz beni boostlayın lan azıcık.